Carlos, gel, gel. Herkese yeniden merhaba. Bu videoda az önce paylaşmış olduğum A Y T anketlerle biyoloji sorularının cevaplarını beraber çözeceğiz. Ve hemen birinci soruyla başlıyorum. İlk soru. Fotoototroflarda hangisi ortak olarak görülmüştür? Kısa bir süre önce WhatsApp kanalı üzerinden fotosentez konusunu anlatmıştım. Orada bir çalışma yapmıştık ve bunun üzerinde bayağı bir durdum. O çalışmaya katılanlar şu an bence bunu kesin olarak yapmış olmaları gerekiyor. Şıklara geldim. Işık enerjisi kullanımı. Canlı fotoototrofsa kesin olarak ışık enerjisini kullanacaktır. Bunun başka bir alternatifi yok. Çünkü fotosentez her zaman ışık enerjisiyle gerçekleştirilir. Su üretimi, bu da her zaman ortaktır. Şöyle açıklayayım. Şimdi biz genel bir tepkime söyleriz. Karbondioksit su birleştirilir, besin ve oksijen oluşur. Ama bu gerçekten çok genel bir tepkime. Bu tepkimenin gerçek hali şudur. Karbondioksit ile su birleştirilir, besin, su ve oksijen üretilir. Neden su üretilir kısmını ilkinde elemiştim? Çünkü bir glikozun oluşabilmesi için tepkimeye on iki tane su sokulur. Bu olay sırasında ise karanlık evre reaksiyonlarında altı tane su üretilir. on iki tane tüketilip altı tane üretildiği için orada bir denkleştirme yapıyoruz. Direkt altı tane tüketilir şeklinde söylüyoruz. Canlılar bazen su kullanmak dışında hidrojen sülfür de kullanabilirler. Yani mor kükürt bakterilerinde su değil hidrojen sülfür kullanılır. Ama onlarda da yine aynı şekilde besin, su ve kükürt oluşur. O yüzden su tüm fotoototrofların üretebildiği bir maddedir. O yüzden bu ortak olacak. Karbon kaynağı kullanımı. Karbon kaynağı dediğimiz şey karbondioksittir ve tüm fotoototroflar bu karbondioksiti kullanarak besinin yapısına yerleştirir. Ama oksijen üretimi ortak değildir. Mor kükürt bakterileri hidrojen kaynağı olarak hidrojen sülfür kullanırlar. Hidrojen kaynaklarının yapısında oksijen bulunmadığı için de açığa oksijen değil, bunun yerine kükürt çıkarırlar. Bu yüzden oksijenin tüm fotoototroflarda üretildiğini göremiyorum. Bu durumda cevabım oksijen üretimi olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum. İkinci soruya geçiyorum. Demişim ki yarı parazit bitkiler için hangisi doğrudur? Şimdi biz bitki deyince hep fotosentez yapar şeklinde düşünürüz ama bir de parazit bitkiler var. Bunlar yarı ve tam parazit şeklinde ikiye ayrılır. Tam parazitler bulundukları canlıya, yani hangi canlının üzerinde bulunuyorlarsa Onun ksilem ve floemlerine emeç göndererek hem inorganik hem organik maddelerini alırlar. Bu yüzden fotosentez yapmazlar. Ama yarı parazitler emeçlerini sadece ksilem borusuna iletirler. Yani topraktan almaları gereken inorganik maddeyi üzerinde yaşadığı canlıdan alırlar. Gene organik maddelerini kendileri üretirler. Yani fotosentez yaparlar. Şimdi klorofile sahiplerdir. İşte bu doğru olacak. Çünkü fotosentez yapabiliyorlar. Cevabım bu. Ama devam edelim. İnorganik maddeleri topraktan alırlar. Hayır, inorganik maddeleri üzerinde yaşadıkları canlıdan alırlar. Olmalı. Organik maddelerini diğer canlıdan alırlar. Hayır, organik maddelerini kendileri üretebilirler. Bu yüzden cevabım zaten klorofile sahip olmak olmalıydı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum. Üçüncü soruya geçiyorum. Demişim ki bir nörondaki impuls hızını hangisi etkilemez? Nöron iletimi sırasındaki impulsun hızını etkileyen iki tane faktör vardır. Bu akson çapı. Hep bunu yol örneğiyle anlatıyorum. Otoyol ne kadar genişse o kadar hızlı araba kullanılabilir gibisinden. O yüzden akson çapı ne kadar fazlaysa o kadar hızlı bir impuls iletimi olabilir. İkincisi ise miyelin kılıfın varlığı. Eğer nöron miyelin kılıflı bir nöronsa o zaman iletim miyelin kılıfı olmayan bir nörona göre daha hızlı gerçekleşecektir. Ve son olarak da şıkkımda ne kaldı? Uyarı şiddeti. Uyarı şiddeti impulsun hızını etkilemez. Sadece impulsun sayısını etkiler. Yani uyarı şiddeti eğer impuls hızını etkisi, etkileseydi bu şöyle olması gerekirdi. Sanki size vurulduğunda daha çabuk hissedecekmişsiniz gibi. Oysa ki dokunsam da vursam da aynı hızla hissediyorum. Ama sadece vurduğumda daha şiddetli vurduğum için onu o beni daha çok etkiliyor. Bu da impulsun sayısıyla alakalı bir durumdur. Uyarı şiddeti cevabımız doğru olacak. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum. Demişim ki aşağıdakilerden hangisi tiroksin hormonunun görevini en iyi açıklar? Tiroksin hormonu tiroid bezinden salgılanan ve bizim metabolizma hızımızı düzenleyen bir hormondur. Şimdi şıklarıma bakıyorum. Stres durumunda kan basıncını arttırır. Bu böbrek üstü bezinin medulla bölgesinden salgılanan adrenalin hormonunun görevidir. Kan şekerini düzenler. Kan şekerine etki eden çok hormon var. Bunlardan biri adrenalin hormonu, az önce bahsettiğim. Bunun dışında kortizol hormonunun da burada etkisi vardır. Ya da bunun dışında glikagon ve insülinin de etkisi vardır. Bunların hepsi kandaki glikoz miktarına bir şekilde etki eden hormonlardır. Ve bu ikisi tiroksinin görevini açıklayan cevaplar değil. Ama hücrelerin kullanacağı oksijen miktarını belirlemek demek, hücreler ne kadar çok oksijen kullanırsa o kadar fazla enerji üretmek anlamına gelir bu. Enerjinin fazla üretilmesi de fazla tüketilmesi anlamına gelir. Bu da metabolizma hızının hızlanması şeklinde açıklanabilir. O yüzden en iyi açıklama Hücrelerin kullanacağı oksijen miktarını belirler olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve beşinci soruya geçiyorum. Beşinci soruda demişim ki oksijenli solunum yapan bir hayvan hücresinde gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi sitoplazmada görülebilir? Şimdi bu bir hayvan hücresi ise o zaman bunda mitokondri olacak. Dolayısıyla oksijenli solunumun glikoliz dışındaki basamakları mitokondride gerçekleşecek. O zaman ben sitoplazmada görülebilir bir şey arıyorsam bu glikolizde görebileceğim bir şey olmalı. Asetil KoA'nın oluşumu piruvat oksidasyonu sonucunda olur ve piruvat oksidasyonu da mitokondri içindeki matrikste gerçekleşir. F A D indirgenmesi Krebs evresinde görülür ve Krebs evresi mitokondri içindeki matrikste gerçekleşir. Oksijen tüketimi yine E T S'de görülür ve E T S'de gene mitokondrinin kristası ya da iç zarında bulunur. Ama N A D indirgenmesi oksijenli solunumda üç yerde görülür. Glikoliz, piruvat oksidasyonu, Krebs. Eğer piruvat oksidasyonu ve Krebs'teki N A D indirgenmesinden bahsediyorsak evet sitoplazmada olmayabilir. Ama glikolizdeki N A D indirgenmesi sitoplazmada olacaktır. Ben burada hangisi olduğunu bilemem. Ama sonuç olarak bunun sitoplazmada olma ihtimali var mı? Var. Çünkü glikolizde olabiliyor. O zaman cevabım N A D indirgenmesi olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve altıncı soruya geçiyorum. Altıda demişim ki bir canlının kromozom takım sayısının fazla olması durumu olup bu canlıların kromozom takım sayısı artırılarak daha fazla verimli ürün oluşturulabilir. Buna göre açıklaması verilen genetik mühendisliği uygulaması hangisidir diye sormuşum. Biz buna poliploidi diyoruz. Çünkü normalde canlıların çok büyük bir kısmı iki N kromozomludur. N kromozomlu canlı da vardır. Bakteriler mesela N kromozomludur. üç N ise üç N kromozomlu doğal bir canlı yoktur. Ama bazı hücreleri üç N kromozomlu olan canlılar vardır. Mesela bitkilerin tohumlarında üç N kromozomlu hücreler bulunur. Artık dört ve üstü tamamen laboratuvar üretimi hücreler olacaktır. Ve bu şekilde dört N, beş N, altı N, yedi N, sekiz N gibi kromozom takım sayısı çok fazla olan canlılar üretilerek bu canlıların normal türlerine göre daha fazla ürün ürettiği görülebilmiştir. O yüzden biz bu uygulamaya poliploidi adını veriyoruz. Bu durumda cevabım poliploidi. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve yedinci soruya geçiyorum. Demişim ki gelişmiş bir bitkinin aşağıdaki yapılarından hangisi peridermis ile örtülü olamaz? Peridermis nedir? Odunlaşmış örtü dokuya verdiğimiz isimdir. Kökte bulunabilir. Yaşlanmış köklerde peridermis bulunacaktır.
Gövdede, odunlaşmış gövdede bulunacaktır ama yapraklar her zaman epidermis ile örtülü olmalıdır. Çünkü yaprak bitkinin fotosentez organıdır. Peridermis ile örtülürse bitki ışık alamayacağından fotosentez yapamayacaktır. Bu yüzden cevabım yaprak olacak. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve sekizinci soruya geçiyorum. Hayvanlar arasındaki alan savunma davranışının çok olduğu popülasyonlardaki dağılım hangisidir? Biz canlılarda üç temel dağılım görüyoruz. Kümeli dağılım, düzenli dağılım ve rastgele dağılım. Kümeli dağılımı özellikle bitkilerde çok net görürüz. Bu çevre kaynaklarının bulunan popülasyonun bulunduğu alana homojen olarak dağılmadığı, bir şeyin bir yerde çok bir yerde az olduğu gibi. Mesela bir yerde su kaynağı var, bir yerde besin kaynağı var gibi. Bu tarz popülasyon alanlarında kümeli dağılım görüyoruz. Çünkü ne yapmıştır popülasyondaki bireyler? Kaynakların bulunduğu yerlerde daha çok yaşamak istemişlerdir. Rastgele dağılım ise canlılar arasında çok fazla iletişimin olmadığı, çok fazla etkileşimin olmadığı yerlerdir. Yani kimse kimsenin nerede durduğuyla ilgilenmiyorsa o zaman bu da rastgele dağılımdır. Bir de düzenli dağılım var. Düzenli dağılım çok yaygın olmasa da ciddi anlamda alan savunması yapan popülasyonlarda görülür. Yani alanını savunan ve dışarıdan geleni içeriye almayan, izin vermeyen, savunma davranışı çok gelişmiş popülasyonlarda görürüz. Herkes kendisine belirli bir alan oluşturduğu için kimse kimsenin alana müdahale etmez ve birbirlerine hep mesafeli dururlar. Bu yüzden biz buna düzenli dağılım diyoruz. Bu durumda bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve dokuzuncu soruya geçiyorum. Oynar eklemlerle ilgili hangisi yanlıştır? Sinoviyal sıvı hareket yeteneği sağlar. Oynar eklemlerde bir eklem kapsülü bulunur. Bu kapsülün iç tarafında bir sinoviyal zar vardır ve bu zar içeriye doğru sinoviyal sıvı oluşturur. Bu sinoviyal sıvı da o kemiğin bulunduğu eklem bölgesine ciddi anlamda bir hareket yeteneği oluşturur. Bu yüzden oynar eklemler diğer eklem çeşitlerine göre daha hareket yeteneği yüksek eklemlerdir. Kemikler arasında kıkırdak disk bulunmasını biz yarı oynar eklemlerde görüyoruz. Yarı oynar eklemlerde sıvı bulunmadığı için kıkırdak yapılı bir disk bulunur. Bu kıkırdak birazcık daha esneme anlamında biraz daha yetenekli olduğu için kemiklerin bulunduğu o bölge birazcık hareket imkanı sağlayabilecektir. Bu yüzden cevabım bu oynar eklem için geçerli değil çünkü. Ama son şıkkıma da bakıyorum. Kol ve bacak eklemlerine vurulur. Evet, işte e, bu parmaklarımızda, direkt dirseklerimizde, dizimizde bulunan eklemler oynar eklemlere örnektir. Bu durumda cevap kemikler arasında kıkırdak disk vardır olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve onuncu soruya geçiyorum. Demişim ki aşağıdaki damarlardan hangisinin içerisindeki kanın karbondioksit oranı daha yüksektir? Aslında bir nevi bu sorunun meali şu.
Aşağıdaki damarlardan hangisi daha kirli kan taşır demeye çalışıyorum. Şimdi genel olarak baktığımızda toplar damarların kirli, atar damarların temiz olduğunu görürüz. Ama şimdi böbrek atar damarı zaten aortun dallanmasıyla oluşan ve böbreğe temiz kan taşıyan bir damardır. O yüzden bunun zaten karbondioksit oranı yüksek olmasını bekleyemem. Kaldı elimde iki şıkkım. Karaciğer üstü toplar damarı ise karaciğerden çıkan kirli kanı taşır. Ama bu damar alt ana toplar damarla birleşir. Alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına giriş yapar. Yani karaciğer üstü toplar damardan daha kirli bir kan varsa o da alt ana toplar damar olacaktır. Ama şıklarımda alt ana toplar damar yok. Sonra alt ana toplar damar yukarıdan gelen üst ana toplar damarla da birleşip kalbin sağ kulakçığına girer. Artık sağ kulakçık içindeki kan hem üstten gelen kirli hem alttan gelen kirli kanı taşıyacaktır. Ve sağ kulakçık içine bulunan bu kirli kan da kasılmayla sağ karıncığa geçer. Sağ karıncık ne yapacak? Kasıldığında bu kanı akciğere gönderecek ki akciğer o kirli kanı temizlesin. Akciğere hangi damarla gidecek? Akciğer atar damarıyla. Akciğer atar damarı akciğere giden ve vücudun en kirli kanını taşıyan damardır. Bu yüzden de bunlar içerisinde de, hiç bunlar içinde olmasa da vücudumun içinde en kirli kan hangisidir desek cevabımız akciğer atar damar içinde bulunan kan olmalıdır. Bu durumda cevabım akciğer atar damarı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve on birinci soruya geçiyorum. Demişim ki genetik kod ile ilgili hangisi yanlıştır? altmış dört farklı çeşit kodon vardır. Şimdi kodon nedir? D N A ve R N A'da bulunan üçlü nükleotitlere verilen isim. Yanlış söylemedim. D N A ve R N A'da bulunan dedim. Çünkü daha önce Ö S Y M bir soru sordu ve orada D N A kodu demedi. D N A kodonu dedi. O yüzden D N A ve R N A'da bulunan üç nükleotitlere biz kodon adını veririz. Ama hala bazı kitaplarda D N A'daki üçlülerin adı koddur diye geçiyor. Gerçi bu bilgi şu an bizim için çok da önemli değil ama fark etmez. D N A'da da olsa R N A'da da olsa kodonlarda üç tane nükleotit bulunur ve bu üç nük- kodonlarda üç tane nükleotit bulunur ve bu üç nükleotit dört nükleotitin çeşitli kombinasyonlarıyla oluşur ve maksimumda altmış dört farklı kodon görürüz. O yüzden bu doğrudur. altmış bir farklı çeşit antikodon vardır. Bu da doğrudur. Çünkü D N A'da bulunan kodonlardan üç tanesine durdurucu kodon adını veririz. Kim bunlar? U A A, U A G, U G A. Bu üç tanesinin T R N A'da karşılığı yoktur. O yüzden altmış dört eksi üçten altmış bir tanesinin T R N A'da karşılığı vardır. T R N A'daki kodon karşılığı olan üçlü nükleotide ise antikodon adını vereceğiz. O zaman bu da doğrudur. Her kodon üç nükleotit içerir. Evet, bu da doğrudur. üç tane nükleotidin yan yana gelmesiyle oluşmuş yapıya biz kodon adını verdik. Bir kodon birden fazla aminoasit kodlar. Tam tersi olmalı.
Bir kodonun birden fazla aminoasit değil, bir aminoasitin birden fazla kodonu olabilir dememiz gerekiyordu. Bu yüzden cevabımız bir kodon birden fazla aminoasit kodları olmalı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve on ikinci soruya geçiyorum. Demişim ki bir zincirdeki adenin nükleotit sayısı biliniyorsa bu D N A ile ilgili hangisi bulunabilir? Eğer sadece bir zincirdeki adenini biliyorsam o adeninlerin bağlantı yapacağı karşı zincirin timinleri dışında hiçbir şey bulamam. Çünkü adeninle kim bağlanır? Timin. O zaman ben bu tarafta yüz adeninin olduğunu biliyorsam bu yüz adeninin her biri bu tarafta yüz timinle bağlanacaktır. O zaman bildiğim tek şey karşı zincirdeki timin sayısı olacak. Yani karşı nükleotidindeki timin sayısı sadece bulabileceğimiz şey. Diğerlerini niye bulamayız? Toplam adenin nükleotit sayısını bulamam. Çünkü ben karşı zincirin kaç adeninli olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir kural yok. E, genelde bunu karıştırıyorsunuz. Bir tarafta yüz adenin, o zaman karşı tarafta da yüz adenin. Böyle bir şey yok. Zincirlerden birinde yüz adenin varken karşısında iki yüz adenin olabilir. İki zincirin adenin sayısı, iki zincirin timin sayısı eşit olacak diye bir kural yok çünkü. Hidrojen bağ sayısı için yeterli bir bilgim yok. Onunla ilgili daha çok şey bilmem gerekiyor. En azından toplam adenin ya da toplam guanin sayısını böyle bir iki tanesini bilmeliyim. O yüzden hidrojen bağ sayısını bulamam. Toplam nükleotit sayısını da bulamam. Çünkü tek bir zincirin tek bir adenini biliyorum sadece. Başka hiçbir şey bilmiyorum. O zaman toplam nükleotiti bulamayacağım. Cevabım karşı nükleotitteki timin sayısı olmalıydı. Bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve on üç. Son soruya geçiyorum. Demişim ki sağlıklı bir insanda yemek borusunun yapısında hangisi bulunmaz? Yemek borumuz bir sindirim kanalı olduğu için enine kesitine baktığımızda en içinde bir epitel doku, orta tabakasında bir kas doku ve en dışında bir bağ doku görürüz. Yapıda kesinlikle bir kıkırdak yapı bulunmayacaktır. Çünkü kaslı yapı peristaltik hareketlerle besini aşağı indirecektir. Kıkırdak yapısını soluk borusunda göreceğim. Yemek borusunda değil. O zaman kıkırdak doku bulunmayacaktır. Bu durumda bu cevabı verenleri tebrik ediyorum ve bugünkü A Y T anketlerle biyolojiyi tamamlamış oluyoruz. O zaman ne olacak? Bir sonraki yani pazar günkü T Y T anketlerle biyolojide tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.